Ve yunzirellezîne kâlu ittehazallâhu veleda. Bir de Allah bu kitabı, Allah oğul edindi, Allah'ın oğlu kızı var. Yeryüzünde Allah'ın egemenlik devrinde bulunduğu, yetki devrinde bulunduğu egemenlik sahipleri var diyenleri de bu kitapla uyarmak için Rabbimiz işte bu kitabını göndermiş. Kim bunlar? İşte tarih boyunca bugün de Hristiyanlar diyorlar ki İsa Allah'ın oğludur. Yahudiler diyorlar ki Üzeyir Allah'ın oğludur. Mekke müşrikleri diyorlardı ki dün melekler Allah'ın kızlarıdır. Şu anda yeryüzü müşrikleri de diyorlar ki yerde Allah'ın ortakları vardır. Allah yerde kimi kullarına yetki devrinde bulunmuştur. Bana kulluk ettiğiniz gibi onlara da kulluk edin. Benim yasalarımı uyguladığınız gibi onların yasalarını da uygulayın. Bunaldığınız, daraldığınız zaman beni yardıma çağırdığınız gibi yetiş ya Rab, imdat ya Rab dediğiniz gibi onları da yardıma çağırın. Yetiş ey falan ey filan diye onları da yardıma çağırın. Bana sığındığınız gibi onlara da sığının. Bana kul köle olduğunuz gibi onlara da kulluk edin diye işte yeryüzünde Allah'a eş ve ortak koşan kimseleri de uyarmak için, bu yanlışlıklarından vazgeçirmek için Allah bu kitabını gönderiyor. Allahu Ekber. Yüzyıllardır Allah'a iftira eden, İsa Allah'ın oğludur diye Allah'a iftira eden, yüzyıllardır Üzeyir Allah'ın oğludur diye Allah'a olmadık şeyleri söyleyen, yüzyıllardır yeryüzünde Allah'ın egemen varlıkları vardır, Allah'ın ortakları vardır diye Allah'a iftira eden insanların bile cehenneme gitmesini istemediği için Rabbimiz, onların bile cennete gitmesini istediği için uyarmak için, bu yanlışlarından onları bile vazgeçirmek için Rabbimiz işte bu kitabını gönderiyor. Peki bunu söyleyenler ne için söylüyordu? Önceki derslerimizde de söyledim ama yeri gelmişken bir iki cümle söyleyeyim. Hristiyanlar İsa Allah'ın oğludur derken, Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur derken, Mekke müşrikleri melekler Allah'ın kızlarıdır derken ne yapmak istiyorlardı? Niye bunu söylüyorlardı? Bakın onlar Allah'a oğullar izafe ederek, Allah'a veliahtlar bularak, oğulları sebebiyle yarın babaya torpil yaptıracaklarını, yığınlarla günah işlemiş olsalar da oğulları sayesinde babaya torpil yaptırıp böylece cennete gideceklerini zannettikleri için bunu söylüyorlardı. İsa Allah'ın oğludur diyenlerin hedefi buydu. Üzeyir Allah'ın oğludur diyenlerin niyeti buydu. Ya da işte Mekke müşrikleri de diyorlardı ki ya oğullarını kaptırdık, hiç olmazsa biz de kızlarına sahiplenelim. Ya da işte şu anda Allah'ın yeryüzünde yetkili varlıkları var diyenler de işte biz filana hizmet ettiğimiz sürece, falanın eteğinden yapıştığımız sürece, filanın tekkesinde bir çorba içtiğimiz sürece yarın onlar sayesinde kolayca cennete gideceğiz. Onlar bize şefaat edecekler. Hatta onlar bizim kabir suallerimize bile cevap verecek diyenler de işte aynı Allah korusun hatanın içindeler. Bütün bunları da cennete yönlendirmek için, uyarmak için Allah bu kitabını gönderiyor. Tabi Allah Kur'an'da kendisini bize tanıttığı gibi tanınsa bu tür anlayışlara asla yer olmayacaktır. Düşünün, herkesin kendisine muhtaç olduğu, kendisinin hiç kimseye muhtaç olmadığı bir Allah düşünün. Şimdi böyle bir Allah'ın oğula kıza niye ihtiyacı olacak da? Zaten bütün oğullar O'nundur, bütün kızlar O'nundur, bütün dağlar, bütün denizler O'nundur, gökler ve yer O'nundur, bütün varlıklar O'nun iken insanlardan bir kısmını özelleştirip kendisine niye oğul edinsin de ne ihtiyacı var da Allah'ın? Aslında oğul ve kız bir ihtiyacın neticesidir. İnsanlar çocuğu niye ister? Adımız sanımız silinip gitmesin diye, zürriyetimiz neslimiz devam etsin diye, işte onlardan istifade edelim, yararlanalım diye evlat ister değil mi insanlar? Peki Allah'ın böyle bir ihtiyacı olabilir mi? Allah'ın böyle şeylere ihtiyacı olabilir mi? Ama işte insanlar böyle diyorlar ve Allah da onları uyarmak için bu suresini, bu ayetlerini gönderdiğini ifade buyuruyor.